Yardımcı Dosya kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bilgisayarımızda gereksiz dosyaları silmeyi ve ekstra yer açmayı göstereceğim. Bu kısa bir video olacak. Direkt başlayalım isterseniz. İlk olarak geri dönüşüm kutusunu açıyoruz. Bunu geri dönüşüm kutusuna boşaltarak sağ tıklıyoruz ve geri dönüşüm kutusunu boşalt diyoruz. Evet, şu anda geri dönüşüm kutusu boşaldı ve ekstra bir yer açıldı. İsterseniz ilk bir bilgisayarımızın ne kadar yer olduğuna bakalım. Hemen bu bilgisayarı yazalım. Bakın şu an otuz dokuz nokta dört. Hemen buraya arkadaşlar ilk olarak disk temizleme yazıyoruz. Disk temizleme Windows onlarda olan bir program. Bunu açıyoruz. Burada arkadaşlar silmek istediğiniz şeyleri istediklerini seçebilirsiniz. Ben şunları hepsini seçmek istiyorum. Hepsini şöyle seçtim. Ve burada arkadaşlar tamam'a tıklıyorum. Dosyaları kalıcı olarak siler. O yüzden emin olun. Hemen dosyaları sil diyorum. Evet, şu anda siliyor. Bu silene kadar arkadaşlar biz de diğer adımımıza geçelim. Buraya arkadaşlar yüzde işareti, yani üst ve beş veya shift ve beşe basarak yüzde işareti temp şöyle ve tekrar yüzde işareti yapıyoruz ve tıklıyoruz. Burada arkadaşlar gereksiz dosyalar var. Bunlar arkadaşlar herhangi birine tıklayıp kontrol A veya kontrol A yaparsak hepsini seçer. Bunun arkadaşlar Shift Del, Delete veya üst sil ile direkt silebiliriz. Yani bu dosyaları çöp kutusuna atıp öyle de silebilirsiniz. Hemen bunları silelim. Evet'e tıklıyorum. Arkadaşlar bu açık olan uygulamalar olabiliyor arkada. Bunlar bunun için e, bunun için bunu tüm geçerli <laughs> konuşamadım. Bunu tüm geçerli ögeler için yap. Bu seçeneği seçip atla diyoruz. Bu çalışan uygulamaları silmez. Evet. Burayı da temizledik arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım hemen. Nerede o? Bu bilgisayar. Yazalım. Girelim. Bakın arkadaşlar iki yüz megabayt yakın yer açıldı. Ben bunları sürekli olarak temizlediğim için arkadaşlar mesela gereksiz bakıyorum dosyalarıma. Mesela bunlar önceki videolar arkadaşlar. Bunları hemen şöyle siliyorum. Atla diyelim bunu da şu şekilde. Evet. Şöyle temizliyoruz. Mesela arkadaşlar OneDrive olan bilgisayarlarda şöyle hemen belgeler, bakın. Burada benim kullandığım, bakın OneDrive şu an bende olmadığı için yok. Kimisinde olabilir. Bu da ekstradan bir yer kaplar. Burada arkadaşlar Windows C'den yapabileceğimiz pek de bir şey yok. Burada arkadaşlar eğer sildiğiniz bir uygulama varsa buradan bulup onları silebilirsiniz.
Bakın. Temp klasörü burada da var. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Windows, Windows. Bak ilk olarak arkadaşlar bu bilgisayar. Windows C, Windows. Aşağı indiğimiz zaman arkadaşlar bize temp klasörü karşılar. Bunu da arkadaşlar az önce gösterdim. Ctrl E ve C T R ve A ile hepsini seçip üst sil veya e, Shift Del ile temizliyoruz. E, evet. Yönetici izni sağlaması gerekenler. Bunu da atla diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bilgisayarımızda biraz daha yer açtık. Dediğim gibi ben temizlediğim için bakın. Bu oynayabiliyor. Mesela ben şu an iki yüz elli üç yüz megabayt yakın temizlerim. Sizin bilgisayarınızda bir gigabayt olur, iki gigabayt olur. Bu değişebilir arkadaşlar. Evet, bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bu tür videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.